Ben Şerif. Bugün sizlerle beraber <clears throat> sesim niye kısık geliyor? Bugün sizlerle beraber Insanely Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Gece saat Şimdi bu bölümde madencilik yapacağız. O yüzden bize kazma lazım. Kazma yapacağım. Bizim maden. Heh. Şurası değil ama şuradan bir taş toplayalım. Aa, taş, taş baltamız yok muydu bizim? Şimdi taş toplamaya gerek yok. Şuradan çıkıyoruz. Şöyle chest'imize. Hmm. Şimdilik koymaya gerek yok. Hemen şuradan bir taş kazma. Sonra bir fırın yapalım. Hemen fırınımızı alalım. Şuraya koyalım. Ee, şimdi daha şunu şuraya koyalım. Biz demirlerimizi alalım. Hatırlarsanız şurada bir demirlerimiz vardı. Hemen alalım. Sesim canlı çıkmıyor. Alalım. Yani arkadaşlar siz fazlası zarar falan diyorsunuz. Hiç zarar değil bence, muhtaç kalırsınız sonra kömüre. Yani önünüze geldikçe alın arkadaşlar. Yani aç gözlülük falan değil arkadaşlar. Alın. Yani alın da yani alacaksınız arkadaşlar. Bu oyunda gelişmeyle alacaksınız. Yemeği pişireceksiniz. Dayanacaksınız. Hayatta kalma diye bir şey var. Almanıza gerek yok. Şimdi iki saat ona uğraşamayız. Bir daha burayı biz kapatalım şöyle. Orası açık dursun. Şimdi şuraya inelim mi? Bir meşale yapıp öğrenelim. on beş tane koyayım. Heh, tamam. on dört de bizde var.
Yapalım. Birkaç tane. Tamam, güzel. Güzel. Bir tane. Bir yatalım. Gece oldu. Yani arkadaşlar yatın. Böyle gece oldu mu hemen erkenden yatın. Yoksa zombiler gelip iki saat onlarla uğraşırsınız. Ölürsünüz sonra. Gerçi ben yine burada doğacağım. Öldüm mü için spawn point'im de var. Da koyalım. Aha, demir buldum. Güzel. Bayağı bir demir bulduk. Alalım şu demirleri en baştan. Başı neresiydi buraya? Şurası. Hı. Burada demirleri alalım hemen. Güzel. Al al al. Arkadaşlar yani bulduğunuz o kömürleri yani fazla meşale yapmanıza gerek yok. Yani o kadar meşale yapmanıza da gerek yok yani. Yani meşale tamam aydınlatıyor, işinize yarıyor da çok fazla yapmanıza da gerek yok yani arkadaşlar. Yani bunun da bilgisini vereyim size. Bilmeyenler için. Hop hop. Hmm. Başka var mı? Buralarda yok. Oraya da gideceğiz başka bir zaman. Şimdi kömür sıkıntımız yok. Hemen bugün madencilik yaptık. Daha bitmedi ama alalım şunları da. Şu altınlarımızı koyalım. Biz de yavaştan böyle bir madencilik yapalım. Şuraya yemeklerimizi alalım. Güzel. Heh. Buradan gidelim. Örümcek mi var orada? Lan oğlum o ne lan? Burada bir şey var ama. Böyle şu örümceği bir indirelim. Gel. Gel. Şu aşağı şöyle koyalım. Şuraya koyalım.
Buraya bir yere koyamıyor musun? Koyduk buraya. Evet. Bir koyacağım. Tek vuralım şuna. Kafayı vurduk mu iyi. Yani öyle galiba. X P'lerimizi de alalım. Beş. Şurayı bir kazalım. Şuraya koyalım. Buradan şöyle. Biz şuraya çıkacağız. Cobblestone'umuz da bitti. Burada daha çok yer var. Tamam. Eyvah. İskelet sesi duyuyorum. Tamam. Şimdilik buradan çıkalım. Fazla bir şey bulamadık. Kömürleri şimdi alalım. Yani zaten hep burada kalmayacağız. Evde yapacağız yani. Üçüncü bölümde evi yapıyoruz. Adlı videoyu atacağım üçüncü bölüm. Arkadaşlar e, her iki günde bir video geliyor. Yani öyle. Bugün de şey gelecek. Yani bugün de bunu çekmeye karar verdim. Çünkü öbür bölüm like gelmemiş ama gene, gene, gene de izlemişsiniz. Sağ olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ya bu seride her bölüm on beş dakika olacak. Oyunun sesini kıstım. Böyle daha iyi oluyor. Hemen şunları şuraya alalım. Hop. Şunları da alalım. Bir tane yemek yiyelim. Çıkalım buradan.
Heh. Aslında bir yer seçelim ya. Üçüncü bölümün sonlarına göre evi yap. Şimdi bu bölümde ev yapma yerini seçsek, güzel bir yer bulsak. Buralar hiç iyi değil aslında ya. Benim bilgisayarda hani <clears throat> bir modlu survival çekmiştim. Orada güzel yer buldum ya. <clears throat> Böyle skyblock gibi. Havada. Chest'e bir şey bırakmayalım ya. Biz burayı niye yaptık ki chest'e? Tamam. Alalım eve. Nerede koyalım? on dakika oldu video. Odun toplayalım ev için. Orada koyun var. Kesmeye gerek yok. Bir altmış dörtlük daha kessek. Çok yani büyük bir ev yapacağım. Kullanalım istiyorum. Bir ev yapacağım ama o kadar da büyük olmayacak. Neyse, spoiler vermeyeyim. Buraya gel. Domuzdan da gene et çıkıyor arkadaşlar. O yüzden domuz da öldürelim. Evi kaybettim lan. Şurada mıydı? Ev yok lan. Heh. Allah ekber. Korktum. İnekçiyim. Burada dolaşma. Sonra ölüyorsunuz. Kurban bayramında kesilemedim diyorsunuz. Kazıyoruz biz de. Acaba odunları yaptık mı ne oluyor ya? Bir deneyeceğim. Odunları deneyelim bir de. Git, git. Hı? Karkul mu? Yok lan. Karkul ne markul ne? Bir zırh yapalım. Kask. Bir de bunu yapalım. Güzel.
Hmm. Bezelye gibi, bezelye renginde domuzların şeyi oluyor. Bunlar çok değişik bir şey. Yani şimdi öbür bölümde dolaşırken son bölüme doğru ev evi buluruz, yani ev yaparız. Buraya bir yere işte. Ya bu düz bir alan ama. Olmaz. Neyse. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada yeni serimize güzel bir like patlaması gelirse beni çok sevindirirsiniz. Bu arada karneleriniz ne alemde arkadaşlar? Takdir aldıysanız yoruma takdir aldım yazın. Teşekkür aldıysanız teşekkür aldım yazın. Ben takdir aldım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.